Şu an magıl için demirci ustasındayız.
Durmadan film çek.
Evet.
<laughs>
İsim ne abi? İsim?
Pala pala.
Pala? Neyse, Pala ustayım.
Yukarıdan güzel olmuyor mu?
Sen ne iş yapıyorsun? Köyden mi?
Şu an Pala ustanın demirci dükkandayız.
Köyde. Köyde tarla yapacağız.
Ve şu an magıl yaptırıyoruz.
Başka artık emekliliğimiz artık ya.
Nereden emekli olacaksın?
Özel şirket.
Ne iş yapıyorsun?
Bir şirkette çalıştım.